Yüz, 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 yüz. Yüz lira abicim, yüz lira.
Gel abiciğim alın. Balıklar güzel.
Kış aylarında sofraların vazgeçilmez lezzeti balığın Kocaeli'deki son fiyatı nedir? Hangi balık kaç lira ve en çok tercih edilen balığı T V kırk bir olarak sizler için araştırdık.
Balık sezonunun açılmasıyla balık fiyatlarını sizler için inceledik. Balık fiyatlarını hep birlikte gelin haberimizi izleyelim.
Efendim şimdi bizdeki balıklarımız şu anda gördüğünüz gibi uygun fiyatlarda. Balık pazarındakilerden daha uygun. Balık pazarında iki yüz liraysa hamsi biz yüz elli liradan satıyoruz. En revaçta olan balıklar bizde var. Levrek, çupra, hamsi, deniz balıkları olduğu gibi bizde kalite. Fiyatlarımız da uygundur. Burası gelip geçici bir yerdir. İnsanlar ucuz balık yesin diye gerekeni yapıyoruz. Ama hava şartlarından dolayı bazen balık gelmiyor. Biz de buzhane balığı satmıyoruz. O nedenle müşterilerimiz var. Şükürler olsun. En güzel balığı onlara vermeye çalışıyoruz. Balıkhanedeki fiyatlarla karşılaştırmalar için onlar oraya inmeleri gerekiyor. Ama bizde şu anda balıklar fiyatları uygun olduğu için halkımız seviyor. Geliyor buradan balık alıyor. Memnun kalıyorlar. Çünkü bizde fiyatlar uygun. Artı taze balık. Biz günlük balık satıyoruz. Hamsi balığı var efendim, buyurun. Levrek, çupra, hamsi var.
Al düştü. Yüz lira, yüz.
Zam yok. Hadi bakalım.